Videoya hoş geldiniz. Yine korkunç kameramızla e, APOTEMİ T Y T Momentum Alfa denemesini yorumlayacağım. Bazıları bunu Türkiye geneli yazmış ama emin olamadım çünkü yani iki hafta önce giren de var. Biz yeni girdik falan. Ee, neyse neden olmasın diyerek bugün bunu yorumlayacağım. Şimdi içeriğini gösterenler olmuş. O yüzden ben de sıkıntı çıkmaz diye düşünerek birkaç soruyu göstermek istiyorum. Çünkü e, bence fiziği mesela özellikle eleyiciydi. Bazı sorular vardı. Şimdi Türkçesi e, bir tane yazım kuralları yanlışım var. Onun dışında paragraflardan e, yanlışım gelmiş. Hani Türkçem genel netime göre hani e, düşük gelmiş. İşte yirmi dokuz yapmışım. Toplamda doksan yaptım bu arada. Son denemelerin çoğunda hep doksan yapıyorum. Yani doksan benim için e, üzücü bir net değil ama yine de hani artık arttırırsam iyi olur. Sonuçta şu an yılın başından beri kaç denemeye girdim? Bakayım. bir, iki, üç, beş. Ya bir altı denemeye falan girdim yani. Ve hepsinde böyle doksan iki, doksan üç, doksan beş, doksan. Hani hep o civarlardayım. Hani artık e, bir yüzlere çıkmak istiyorum. Hani düşürmeyeyim de yine de e, artık o doksan şeyini aşmak istiyorum. Her neyse. Türkçe yine be, e, birazcık şey geldi. Beklediğimden düşük geldi ama o kadar da berbat değil diye düşünüyorum. E, şöyle bir tane direkt bilgi sorusu vardı. Miryokefalon Savaşı. Onu yanlış yaptım. Bir de şu soru var ya. Bunu giren varsa yani benim gördüğüm e, YouTube'da bu denemeye giren insanların yüzde doksan dokuzu falan bunu Akdeniz iklimi işaretlemiş ve Ege cevap. Yani e, bence gerçekten şaşırtmalı bir soru olmuş. Çünkü gerçekten Akdeniz'e çok benziyor ve herkes de Akdeniz yapmış. Bilmiyorum. Diğerleri doğru. Şu soruda da tüme varımla tutarlılık arasında kaldım ama ama tüme, tüme uzlaşım. Ee, yani birazcık kendim yorum katıyorum. Büyük ihtimal felsefede bu kavramların tam olarak tanımlarını bilmek lazım ama ben biraz yorumlayarak neye benziyor diye düşünerek yapıyorum. Neyse, matematik e, kaç? otuz üç netim var. Matematikte şu soru var ya, yani ben bunu hem boş bıraktım. Şöyle bir dur, ha şu. Ben bunu boş bıraktım. Ee, önce dedim ki işte şu, hatta tek tek de yazdım şurada asal sayılara. Birli olanlar olmuyordur. Olsaydı çok bariz olurdu falan dedi. O an hani otuz altıya bir, otuz yedi olabileceğini hiç düşünmedim. Sonra bakalım. Şu sanırım iki bin yirmi birde bir soru vardı. Ona, ona çok benziyor diye düşündüm ama sanırım mantıklar aynı değildi. O soruyu çok hatırlamıyorum. Neyse, geometriden bir yanlışım var. O da var ya, o kadar üzücü bir yanlış ki. Bakın. Ben şuradaki dış açısını bulmuşum yüz on diye ama cevap yetmiş. Yani aslında cevap bulmuşum. Çok yani saçma ve üzücü bir yanlış. Neyse, fizikte. Öncelikle şu. Bu soru. Ay, bilgisayar açıldı bir dakika.
Bu soruyu ben çok düz mantık iki saniyede falan düşündüm. Yaptığım yorumu da anlatıyorum. Yani ben hala mantıklı geliyor. Ee, önce bakın şu şey kapalıymış. Anahtar. Ee, açık mıymış? Açıkmış. Hepsi e, ışık veriyormuş bunlar. Sonra bunu kapatıyormuş. Kapatınca burası boş devre olduğu için bu akım buradan geçecek ve K sönecek ve yani devre sadece bu <sighs> kalemle göstereyim. Şu arada dönecek. Dedim ki e, yani K zaten sönecek. Şimdi önceden buradaki ana kol akımı şöyle ayrılıyordu. Ondan sonra e, parlaklık da I kare R'ydi. O zaman üstünden geçen akımla doğru orantılı. Şimdi e, buradan hani ikiye bölünüyordu önceden. Şimdi tüm ana kol akımı L'nin üzerinden geçecek. O yüzden L'nin parlaklığı artar diye düşündüm. Hala da mantıklı geliyor yani. Şöyle soruyu göstereyim. Bakıp çözüp anlatabilen olursa çok sevinirim yani. Şu var ya, ben bunu e, soruyu okumayan ya da girmeyen varsa hemen anlatayım. Bunlar e, itiyormuş, bunlar çekiyormuş, it ilerlemiyormuş. E, bu can nereden iterse ilerleyebilir. Şimdi önce şey dedim. E, şimdi zaten bunlar itmiyor, bunlar çekmeye çalışıyor. Üç yönde devam ederse hani şöyle statik sürtünme kas e, sayısı sonra şöyle oluyordu kinetik sürtünme falan. O grafikten düşündüm. Dedim bunlara yardım eder. O statik sürtünmenin sınırını aşarlar, e, ilerler. Sonra dedim ki önce üç yapmışım. Sonra değiştirdim. bir de olabilir. Belki can bunların hepsinden çok çok güçlü. Statik sürtünme katsayısını çok aşacak bir şekilde şuraya doğru aşırı güçlü iter. Bu da o tarafa doğru ilerler diye düşündüm. Sonra dedim ki bu da ne alaka? Bunu böyle kafa karıştırmak için falan mı koymuşlar diye düşündüm. Ama sonra hani sürtünme kuvveti K çarpı N ya, oradaki normal kuvveti değiştireceğinden dolayı bu olabilir diye düşündüm. Ee, belki tam çözüm bu olmayabilir. Ee, bundan dolayı olmayabilir ama yüksek ihtimal o şekilde. Çünkü K çarpı normal kuvvet sürtünme katsayısı. Ee, ama K çarpı normal kuvvet sanırım kinetik sürtünme katsayısının maksimum değeriydi diye hatırlıyorum. Ee, o yüzden sallıyor da olabilirim. Oradan tam emin olamadım. Tamam, iki olabilir ama ben şu anda bir ya da iki ya da üç falan diye olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, iki, iki ya da üç oluyorsa bir neden olmasın. Belki Can gerçekten çok güçlü bir şekilde bu tarafa doğru itecek. Tamam, belki mantıklı durmuyor. beş adamdan, dört tane mi adamdan fazla itemez ama belki iter ya. Belki çok güçlü bir şekilde buraya iter. Neden olmasın? Neden olmasın yani? Neyse, şunu da zaten e, iyi ki silmişim. Çünkü ben Denizli yapacaktım. Ama bunların hepsini Denizli, Denizli, Denizli yaptığım için dördüncü artık bundan emin olmadığım için bunu sildim. E, bu hani sınır açısının e, şeyle neyle e, kırıcılık indisini arttıran maddeyle orantısı hakkında çok bir bilgim yok. Bir de L'yi karıştırmışız falan, hani şey de değil. L yerine daha kırıcı bir ya da yoğunluğu daha az bir sıvı ekleniyor denmemiş. Kırıcılık indisini arttırıcı bir madde ekleniyor. Yani garip geldi bana. Şu zaten ben çok saçma bir şey bulmuşum. Şunu sıfır virgül sekiz mol, bunu üç mol bulup bunu on iki mol buldum. Zaten bir yanlış olduğu çok belliydi. Burada gerçekten e, hidrojen florürü hidrojen klorür olarak kastederek bu soruyu işaretledim. Çok saçma bir yanlış yani. Şurada da bakın. E, doksandan ben büyük ihtimal şeyi buldum. Çökeni buldum. Evet, çöken tuzu buldum. Aslında, aslında ben direkt elliyi buldum. Sonra dedim ki bu şey bunu sormuyordur. Bunu doksandan çıkarayım.
Yani çözeni bulayım falan diye yani çok saçma bir şey buldum. Aslında tek işlemde elliyi buldum. Sonra bunu doksana çıkardım. Böyle çok saçma sapan bir yanlış yaptım yani. Bu soru bence gerçekten şey zor bir soru. Çünkü bunlar zaten çok kolay diye kimse önemsemiyor. Ee, kendi kendime birazcık mantıklı olarak sadece şunu sallayarak analizlerin kül haline getirilmesi, çözmesi olan şeyi sallayarak e, Beher Glass yapmıştım. Ama kro, ne yapmış? Kroze yapmışım. Ee, kroze de şey miydi ya? Spatula değil. Şu yuvarlak olarak koydukları bir şey var. Onu bilmiyorum. Ya hani bu zaten önemsenmeyen, kolay diye geçen bir nokta. Oradan bir tık bilinmesi gereken bir soru sordukları için bence bir tık eleyici olmuş. Biyolojisi kolaydı. Ben de fullledim. Hmm, bu kadar yorumlarım. Aslında çok bir yorum da yap. Ha yorum <laughs> yorum yapacağım diye açtım ve şu anda şey yaptım. Ee, bin tane cümlemi tamamlamadım ama burada Türkiye haritası var, acaba Türkiye gene mi diye çok boş bir yorum yaptım. Şu anda ben kesin videoyu izleseydim kendime katlanamazdım ama her neyse. Ee, şey ben ilk olarak Apotemi'yi görünce çok bir korkmuştum. Ama Apotemi'den beklentime göre e, kolaydı bence. Ee, onun dışında sanırım süre olarak çok sıkıntı yaşayan olmuş. Yani benim arkadaşlarım o şekilde söylediler. Ee, ama genel olarak bence ortalama bir denemeydi. Ee, ders ders yorumlayacak olursam Türkçesi şey böyle şüphede bırakırmış gibi hissettirdi bana. Ee, yine de hani zaten netim de düşük olduğu için şey hmm, orta ve ortanın bir tık üstü diyebilirim. Sosyal bence Ö S Y M seviyesindeydi. Çözerken de güzel bir Türkçe sormuşlar dedim. Ee, matematik beklediğimden kolaydı. Çünkü apotemi deyince korkmuştum ve e, o apotemi problemleri çözecektim diye kendime kızacağım diye bir e, kafayla girmişim aslında ama öyle olmadı. Fende de dikkat isteyen birkaç soru sormuşlar ama onun dışında orta kolay arasıydı ya. Bence genel olarak orta kolay arasındaydı. Ve bu üç D'de de gerçekten yani e, <laughs> şu an denemenin altında olduğu için bu yorumu yapacağım da üçte T Y T fizik çözüyorum. Hani T Y T olabilir, T Y T yani ne olabilir maksimum diyorsunuz ama yine de gerçekten her şeyi sorgulatan, illa bir düşündüren sorular soruyorlar. Yani gerçekten tebrik ediyorum işte. Buradan hani asla sesimi duyuramayacağım, e, yayın eviyle konuşuyorum ama yine de şey yani e, tam olarak öğrenmemişseniz zorlanıyorsunuz konuda ve bu gerçekten süper bir şey. Özellikle T Y T açısından. Çünkü özellikle genel olarak T Y T herkes zaten biliyorum e, kafasında olduğu için e, sıkıcı geliyor insanlara. Bence üç D bu konuda çok başarılı. E, hani buradan üç D'ye de e, övgülerimizi dağıttıktan sonra videoyu kapatıyorum. Sizin çalışmalarınız falan nasıl gidiyor? Aa, ben kendi çalışmalarımdan bahsedersem bu hafta çok çalışmadım. Yani çok çok saçma bir açıklama yapacağım ama Canım çok çalışmak istemedi. Çok çalışasım yoktu. Bugün mesela sabahtan beri boş boş dolanıyorum. O kadar çalışasım yok ki. Şey işte bizim dershanede hoca koçluk yapıyor. Ee, yani herkesin koçluk hocası var. Hocaya yazdım. Hocam ben zaten bu haftaki şeyi tamamlayamadım programı. Bu hafta da aynı programla devam etsem yarın gelmesem olur mu dedim. Hala ona cevap vermedi. Ee, o yüzden biraz onun cevap vermesini bekliyorum bahanesiyle de ders çalışmaya devam ettim. Bugün çünkü hiç çalış- çalışasım yoktu. Bu da çok ee, kabul edilemez bir bahane aslında ama bu şekilde çalışmadım. Neyse inşallah toparlarız falan. Ee, hani insanlar şey diyorlar sanırım çalışasınız gelmedi o gün full boş bırakın sonra çok harika bir şekilde çalışmaya geri dön diye. O gerçek ol mi bilmiyorum. Bunu şeyde deneyebilirim. Hmm, resmi tatilde şeye gideceğiz. Ortaköy. Ay, onu söylemeliyim. Ya, üf, sanki burada konumumu saklamam e, çok mantıklı bir hareket değil. Zaten tüm arkadaşlarım falan izliyor. Yani benim konumumu da çok önemseyen bir insan yoktur. Neyse şeye anneannemlere, teyzemlere falan gideceğiz. Ee, orada kafa dağıtmış olurum. Kuzenlerimle falan konuşurum. Bakalım. Ee, size de güncelleme yaparım. Kafa dağıtmak şeye işe yarıyor mu? Ee, ders çalışma motivasyonuna. Neyse bu şekilde birazcık videonun aralarını çok boş konuştum. Ee, ama öyleydi yani. Herkese iyi çalışmalar. Görüşürüz.